Elektrik mi yakıyoruz, elektrik mi canımızı yakıyor? Bugünlerde milyonlarca elektrik abonesinin kendisine sorduğu soru bu. Ocak ayı faturaları geldi ve hepimizin gözleri rakamları görünce fal taşı gibi açıldı. Tüketici Birliği Federasyonu milyonlarca elektrik abonesine sesleniyor. Gelin, birazdan izleyeceğiniz basit adımlarla oturduğunuz yerden Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'na faturamızı şikayet edelim. Milyonlarca şikayetin E P D K'ya gitmesi halinde neler olabileceğini hep birlikte göreceğiz. Dilerseniz şikayetinizi yaptıktan sonra ekran görüntüsünü Tüketici Birliği Federasyonu'nun iletişim kanallarından bizlere ulaştırın. Buyurun izleyelim.
Ekranda belirtilen internet adresine giriş yapın, formu doldurun ve cep telefonunuza gelen onay kodunu süresi içinde ekranda açılan kutucuğun içerisine yazın ve giriş yapın. Sol tarafta şikayet kısmını tıkladığınızda şikayet girişi linkinden talep oluşturabilirsiniz. Ekranda açılan formu doldurduktan sonra faturanız için şikayet talebini oluşturmuş oluyorsunuz.